Vatan topraklarımızı korumak için canlarını feda eden bu eşsiz kahramanlar bağımsızlığımızın sembolü haline gelmiştir.
on beş Temmuz iki bin on altı tarihli darbe girişiminin yedinci yıl dönümünde şehit olan vatandaşları anmak için İzmir Kadifekale Hava Şehitliği'nde tören düzenlendi. Anma törenine İzmir Valisi Yavuz Selim Köşger, İzmir Büyükşehir Belediye Başkan Vekili Mustafa Özuslu, Ege Ordu Komutanı Korgeneral Kamil Yeni, siyasi partilerin temsilcileri, şehit aileleri ve gaziler katıldı. Kur'an-ı Kerim tilavetiyle başlayan program İl Müftüsü Salih Sezik tarafından okunan dualarla devam etti. Programda daha sonra Vali Köşger anı defterini imzalayarak yaptığı konuşmayla şehitleri andı.
on beş Temmuz Demokrasi ve Milli Birlik Günü vesilesiyle burada bulunarak şehitlerimize minnettarlığımızı bir kez daha ifade ediyor ve onların aziz hatıraları önünde saygıyla eğiliyoruz.
Şehitlere minnettarlığını dile getiren Vali Köşger, her zaman cesaretleriyle hatırlanacak olan kahramanların şehitlik makamıyla onurlandırılacaklarını ifade etti.
Malazgirt'te, İstanbul'un fethinde, Çanakkale'de olduğu gibi aynı ruhla, aynı azim ve kararlılıkla on beş Temmuz iki bin on altıda gerçekleştirilen hain kalkışmada da kutsallarını korumak için gözlerini kırpmadan ölüme koşan kahramanlarımız inşallah şehitlik makamıyla onurlandırılacaklardır.
Törenin ardından şehitlerin kabirlerine karanfil bırakan Köşger, ziyarete gelen şehit yakınlarıyla da sohbet etti. on beş Temmuz Demokrasi ve Milli Birlik Günü anmaları akşam Konak Meydanı'nda düzenlenecek bir dizi etkinlikle devam edecek. Saat yirmide başlayacak olan törene katılacak olanlar Kur'an-ı Kerim tilaveti, mehteran ve semazen gösterisi dışında Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın darbe gecesi yaptığı tarihi çağrıda Konak Meydanı'ndaki etkinlikte yeniden izleme imkanı bulunacak. Anma programı tüm camilerden selaların ve Fetih Suresinin okunmasıyla son bulacak.